Sevgili Kanal Urfa seyircileri, yeni bir programla yine sizinle beraberiz. Bir önceki program hatırlayacağınız gibi Selahaddin'in nesli ile ilgili sizlere geniş bir bilgi vermiştim ve bu konuyla ilgili o devirde yazılan eserleri aktarmıştım. Bu haftaki programımızda daha fazla Selahaddin'in nesli ile ilgili değil de mensup olduğu aşiret ile ilgili sizlere bazı bilgileri aktaracağım ve Şark'ın meşhur olan bu sultanının bugün aşiretinin durumunun ne olduğunu da bu arada aktarmaya ve sizleri bu konuda bilgilendirmeye çalışacağım. Her şeyden önce geçen hafta da bahsettiğimiz gibi bu zatın nesliyle ilgili daha sonradan ileri sürülen bazı iddialar vardır ki bu iddiaları genellikle tarihçi Makdisi başlatmıştır. Güya Makdisi yine Muferricul Kurub isimli eserin sahibi İbni Vasıl ve benzeri bazıları ve Selahaddin'in de ailesinden bir iki kişi kendilerinin Arap olduklarını ileri sürmüşlerdir. Ve hatta Şazi bin Mervan bin Hasan bin Garib bin İmran bin Haşri diye devam eden ve ta Adnanilerden Hazreti İsmail'in torunu Adnan'a kadar devam eden bir şecereyi de düzmüşlerdir ki tarihin her döneminde Eyyubi ailesinin ileri gelenleri bu şecereyi asla kabul etmemiş ve reddetmişlerdir. Hatta İbn Halikan Vefayatul A'yan isimli eserinin yedinci cilt yüz otuz dokuz ve yüz kırk ikinci sayfalarında İbn Adim'in Buğyetut Taleb isimli eserinden naklederek diyor ki Selahaddin döneminde de böyle aslımız Arap'tır diye iddiada bulunanlar çıktı. Selahaddin vallahi ve billahi bunlar yalan söylüyor, biz asla Arap değiliz diye onları reddetti diye İbn Halikan bizlere aktarmaktadır. Şimdi bu kısa bilgiyi de size aktardıktan sonra Selahaddin'in mensup olduğu Revadi aşireti üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Sevgili seyirciler, Revadi aşireti ile ilgili yine tarihçilerimizden gerek İbni Esir, gerek İbni Halikan ve gerek Nevadir-i Sultaniye ve diğer birçok tarihçi genişçe bilgi vermektedirler. Daha sonra aşiretler tarihini yazan Şeref Han da bu aşiretle ilgili genişçe bilgiyi bizlere aktarmaktadır. Yine İbn Hurdazibe ve yine El-Umeri Mesalikul Ebsar isimli eserinde Revadi aşireti ile ilgili geniş bilgiler aktarmaktadır. Zira bu aşiretin mensup olduğu Hazbani Federasyonu Şark bölgesinde çok meşhur bir aşiret olup bu aşiretten yüzlerce alim, şeyh, derviş, medrese uleması ve ismini bilip bilmediğimiz valilik yapmış yüzlerce insan ortaya çıkmış ve bugün bunlardan bazılarının da elimizde eserleri vardır. Mesela Tarihi İbni Ebu Hica çok meşhur bir tarih kitabıdır. Bu tarih kitabını yazan İbni Ebi Hica Hazbani aşiretindendir. Yine bilindiği üzere Hazbaniler Azerbaycan'da sekiz yüz kırk altı ile bin iki yüz yirmi iki yılları arasında bir devlet kurmuşlardır. Keza bu devletin kuruluşundan birçok tarihçi bahsetmektedir. Bunların başında El-Umeri, Makrizi ve İbn Hurdazibe gelmektedir. Dolayısıyla Hazbani aşireti ve Revadi aşireti ile ilgili de elimizde genişçe bir bilgi mevcuttur. Fakat acizane hepinizin bildiği gibi ben de aşiret tarihiyle ilgileniyorum. Bu konuda yazdığım üç tane de eser var. Bilhassa birçok batılı yazar veya yine memleketimizden, milletimizden olan bazı yazarlar aşiretlerin tarihini anlatırken birçok hata yapmaktadırlar. Bazıları bizzat bu aşiretçilik denen sistemi tanımıyor. Bazılarının bu konuyla ilgili bilgisi olmadığı için ve piyasada aşiretlerle ilgili yazılan, yazılan eserlerinin çoğunun Arapça veya Farsça olduğu için okumadıkları, bilmedikleri için birçok hataya düşmektedirler. Bazen çok küçük bir aileyi aşiret kabul etmektedirler. Bazen çok küçük bir kabileyi aşiret kabul etmektedirler. Halbuki bunların kendi literatürü içinde bazı kaide ve kuralları vardır. Zira tarihte bilhassa Şark bölgesinde Aşiretlerin kurduğu yirmi yedi tane devlet bulunmaktadır. Bunlar küçük devletlerdir. Kimi bunlara beylik der, kimi bunlara sultanlık der. Ama her ne olursa olsun bu beyliklerin kendilerine göre bir adli sistemleri vardır. Kendilerine göre bir vergi sistemleri vardır. Kendilerine göre mahkeme çeşitleri vardır. Kendilerine göre kanun ve nizamları vardır. Edebiyatları vardır, folklorları vardır, töre ve gelenekleri vardır. Başlı başına bunlar kendi iç yapıları içinde bir devlet sistemi kurmuşlar ve o şekilde kendilerini yüzyıllarca idare etmişlerdir. Mesela bunlardan Bahadinan Beyliği yaklaşık olarak sekiz yüz yıl devam etmiştir. Kesintisiz sekiz yüz yıl devam etmiştir. Yine bunlardan Mervani Devleti, yine bunlardan Pazuki Devleti, bunlardan Süleymaniye Devleti, bunlardan Besiyan Devleti ve daha ismini burada saymaya gerek duymadığım yirmi bir tane beylik bu bölgede kurulmuş ve aşiret statüsünde kurulmuş, kendilerine göre bir kanun, bir nizam ortaya koymuş, idarelerine devam etmişlerdir. İşte bunlardan birisi de Hazbani aşiretidir ki o da Azerbaycan'da sekiz yüz kırk altı ile bin iki yüz yirmi iki yılları arasında Gence ve civarında bir devlet kurmuşlardır. İşte Selahaddin'in mensup olduğu aşiret bu Hazbani aşiretinin Ravadi kabilesindendir. Değerli dostlarım, Şark bölgesinde bir kavme veya topluma aşiret demek için bazı kurallar mevcuttur. Bu kuralları size kısaca şöyle izah edebilirim. Bir aşiretin çekirdeğini oluşturan kabiledir. Yani herhangi bir aşiret gördüğünüz zaman mutlaka o aşiretin bünyesinde birden fazla kabile mevcuttur. Birden fazla diyorum yani. En az iki kabile bir araya gelecek ki bir aşiret oluştursun. Ama yedi kabile, on kabile, yirmi kabile, hatta yüz kabile de bir araya gelerek bir aşiret oluşturabilir. Fakat alt sınırı en az iki kabile olmalıdır. Bu aşiretin çekirdeğini oluşturan iki kabile sayılır. Bu kabileler de kendi aralarında bavlara ayrılırlar. Bölge tabiriyle söylüyorum. Yani atalara ayrılırlar. Bir kabile birden fazla ataya sahip olmalıdır. Ama bu birden fazla ata yedi veya yirmiye kadar da çıkabilir. Bir sorun yoktur. Yine bavlar yani atalar da kendi aralarında malbatlara ayrılırlar.
Malbatlar da kendi içinde bir topluluk. Bir kabile, bir ata, yani bir ata en az iki malbattan oluşmalıdır. Yine malbatlar da kendi aralarında mallara ayrılırlar. Dolayısıyla mal, malbat, bav, kabile daha sonra olur aşiret. Fakat bir batılı yazar veya bu bölgenin, şark bölgesinin felsefi düşüncesini, yapı tarzını bilmeyen insanlar bazen Malta'ya tabir edilen bir aileye de aşiret diyorlar. Bazen bir malbata da aşiret diyorlar. Bazen bir kabileye de aşiret diyorlar. Bazen bir ataya da aşiret diyorlar. Halbuki bu bölgenin literatüründe böyle bir düşünce, bilgi sistemi yoktur. En azından bir aşirete gidildiği zaman onun ilk sorulacak sorusu kaç kabileden oluştuğudur. Eğer içinde kabile sistemi bulunmuyorsa zaten o baştan aşiret sayılmamaktadır. Revadi kabilesi her ne kadar Hazmani aşiretine bağlı ise de zaman içerisinde belirli bir süre geçtikten sonra aşiret statüsüne kavuşmuştur. Dolayısıyla Selahaddin Eyyubi döneminde Selahaddin'in Mısır'da vezarete, başbakanlığa başlamasından itibaren bu bölgede, Şark bölgesinde bulunan aşiretlerin yüzde seksenini Selahaddin'in yanında bulmaktayız. Bunların başında hangi aşiretler gelir? Birinci sırada Hazmaniler, yani Selahaddin'in kendi akrabaları. İkinci sırada Hakkariler. Hakkari aşireti ki bu aşiretten yüzlerce alim ve bilgin çıkmıştır. İlerideki programlarımızda bu aşirete mensup olan birçok alimi ve bilgini hayatlarıyla birlikte sizlere aktaracağız. Üçüncü sırada Hümeydiler gelmektedir. Ki bu aşiretin de bir kısmı bugün Türkiye sınırları, bir kısmı Irak sınırları, bir kısmı İran sınırları içinde yaşamaktadır. Dördüncü sırada Beraziler gelmektedir ki bugün bir kısmı Şanlıurfa, Suruç ve Birecik civarında yaşamakta. Bir kısmı Suriye, Cerablus ve Aynul Arap bölgesinde yaşamaktadır. Bir kısmı ise bugün Berzani'nin de komutanlık yaptığı Irak bölgesinde yaşamaktadır. Yine Selahaddin'in ordusunda mensup olan, ordusuna mensup olan ve öncü kuvvetlerden olan aşiretlerinden birisi de Reşi aşiretidir. Günümüzde Gaziantep bölgesi, Adıyaman bölgesi, hatta İç Anadolu'da Kırşehir, Konya gibi yerlere dağılmış olan Reşi aşireti nüfus olarak neredeyse bir milyonun üstündedir. Fakat Reşi aşireti kendi arasında birçok kabilelere ayrılmaktadır ve Selahaddin döneminde Selahaddin'in bizzat askerleri içinde Reşi aşiretini öncü kuvvet olarak görmekteyiz.
Yine Selahaddin döneminin ordusunu teşkil eden aşiretlerden birisi de Dümbüllü aşiretidir. Bugün Dümbüllüler biliyorsunuz Zaza olarak bilinirler. Kendi aralarında birçok kabile, mal, malbat, bav, ata gibi bölümlere ayrılırlar. Fakat bunların tamamı geriye bin yıla doğru gittiğiniz zaman bininci yıllarda Dümbüllü olarak bilinirler. Bu Dümbüllü aşireti hem Mervanilerin kuruluşunda bulunmuştur, hem Süleymaniye Beyliği'nin kuruluşunda bulunmuştur, hem de Selahaddin Eyyubi'nin vezaretinden sonra gerek İmadeddin Zengi döneminde, gerek Mahmud Nurettin Zengi döneminde fiilen bu devletlerin askeri kısmını oluşturmuşlar ve en önde gelen aşiretlerden birisidir. Sevgili seyirciler, işte Revadi aşireti de bu Hazbani aşireti içinde sürekli Selahaddin'le beraber bulunan aşiretlerin başında gelmektedir. Revadi aşiretinin bazı bölümlerini Selahaddin bizzat başta halasının oğlu Hüsameddin olmak üzere götürmüş Filistin'deki El Halil'e yerleştirmiştir. Yine bugün bölgemizde yaşayan İzoli aşiretinin bir kısmı, yine Malatya'da yaşayan Drejan aşiretinin bir kısmını Selahaddin keza buradan alarak bugün Filistin'de bulunan El Halil bölgesinde Bizans, Roma yani Bizanslılar ile Müslümanlar arasına tampon bölgeye yerleştirmiştir. Fakat daha sonra bu bölgede bulunan Arap kabileler ile bu bölgeye yerleşen aşiretler arasında bazı nahoş hareketler çıkmış. Selahaddin bizzat halasının oğlunu buraya görevlendirerek onlar arasında bir sulh muahedesi imzalatmış ve o şekilde uzun süre orada kalmışlardır. Yine Selahaddin döneminin meşhur ve ordusunda bulunan aşiretlerinden birisi de Buhti aşiretidir. Sevgili seyirciler, bu Buhti aşireti geçen haftalarda anlatmıştık. Ebu Müslim el-Khorasani'nin mensup olduğu aşirettir. Yine Buhti aşiretine mensup birçok muhterem alim, bilgin, bürokrat hem Eyyubiler döneminde hem Abbasiler döneminde geniş sahada görevler almışlardır ve bu görevlerini en güzel şekilde yerine getirmişlerdir. <clears throat> Keza Selahaddin dönemin bürokratlarından Ebu Hica Abdullah bin Merzaban el-Hakkari yine bölgemizde meşhur bir insandır. Bu da Hakkari aşiretindendir. Bu Hakkari aşireti Selahaddin döneminde medrese ulemasının mensup olduğu aşirettir. Biz Eyyubilerin kurduğu medrese ve okullara baktığımız, baktığımız zaman yüzde hemen hemen otuz civarında ulema ve medrese alimi Hakkari aşiretindendir.
Ve yine Selahaddin'in dayılarından Kıymeri aşireti keza Selahaddin döneminde en aktif aşiretlerden birisidir. Tabi Selahaddin'in dayılarıyla ilgili yine dönemimiz tarihçileri arasında birçok tartışma bulunmakta. Kimi şu kavimdendir, kimi bu kavimdendir, kimi şöyledir, kimi böyledir diye iddialar ortaya atmaktadır. Fakat buradan ben açıkça size söyleyeyim. Şahabeddin Mahmud el-Harimi bilindiği üzere Selahaddin'in öz dayısıdır. Ve Selahaddin'in Mısır'da Şirkuh'un, amcası Şirkuh'un vefatından sonra göreve gelmesinde en büyük rol oynayanlardan birisidir. İbni Ebu Hica'nın hemen arkasından o gelmektedir. Ki orada ki komisyonda dört kişi bulunmakta. Biri Yakub el-Divadari'dir, biri Şahabeddin Mahmud el-Harimi'dir, diğeri ise İbni Ebu Hica el-Hazbani'dir. Bunlar kendi aralarında tartışma yapıyorlar. Hatta bir ara Ebu Hica ben vezareti alayım diye bir düşünceye kapılıyor. Daha sonra Şahabeddin Mahmud el-Harimi efendim ben alayım diye bir iddiada bulunuyor. Fakat İbni Ebu Hica Selahaddin'in vezarete atılmasını uygun görüyor ve diğer üç arkadaşını ikna ederek gelip Selahaddin'i vezirliğe davet ediyorlar. Şu da çok dikkatimi çekiyor ki Selahaddin Eyyubi amcası Şirkuh'un vefatından sonra kendisi Şam'dadır. Medrese müderrisliği yapmaktadır. Hadis ilmiyle ilgilenmektedir. Elçiler kendisine geliyor, diyor ki amcan Şirkuh vefat etti. Fatimi halifesinin de izniyle sen Mısır'a vezir olarak atanacaksın. Selahaddin bunu reddediyor. Yani bazen insan düşünüyor felsefik açıdan, birisini başbakanlığa davet ediyorsun ve dönemin en meşhur devletlerinden birisi ki İmadeddin Zengin'in kurduğu devlet o zaman bölgeye nispeten hakimdir, hakimdir Fatimiler haricinde. Ve oraya, o bölgeye başbakan, vezir olarak atanıyorsun. Fakat Selahaddin ben yapamam diyor. Beni diyor affedin, ben ilimle uğraşmak istiyorum. Ben tasavvufla uğraşmak istiyorum. Ben hadisle uğraşmak istiyorum. Ben İslami mücadele yapmak istiyorum. Bu siyasi görev bana hoş gelmiyor diyor. Fakat zorluyorlar. Kerhen de olsa Selahaddin vezareti kabul ediyor. Daha sonra İslam'a verdiği hizmetleri hepiniz biliyorsunuz. Günümüzde Selahaddin'in mensup, mensup olduğu Revadi aşireti ki daha önce kabiledir ama son beş yüz yıl içinde Revadiler büyümüş ve aşiret statüsüne kavuşmuştur. Kendi aralarında Revadiler şu andaki bilgiler ile kırk kabileye ayrılmışlardır. Ve bu kırk kabilenin yüzde kırka yakını Türkiye sınırları içinde, diğerleri de komşu devletlerin sınırları içinde yaşamaktadırlar. <clears throat> Bizzat Revadi aşiretine mensup olan ve Türkiye sınırları içinde yaşayan aşiretlerin başında Direciler gelmektedir. Bunlar Selahaddin Eyyubi'nin mensup olduğu Revadi aşiretine bağlıdırlar tarihi olarak. Yine Mendikan aşireti gelmektedir. Yine Şekoli aşireti gelmektedir. Yine Ertuşi aşireti gelmektedir ki bunlar da Hakkari bölgesinde yaşamaktadırlar. Yine meşhur Şikaki aşireti gelmektedir ki bir kısmı bir zaman Şanlıurfa'da yaşıyordu. Şimdi Türkiye'nin birçok yerine dağılmışlar. Yine Mir, Mir Muhammedi aşireti gelmektedir ki bunlar da Revadi'nin kabilelerinden birisidir. Diğer, diğer kabilelerine bakarsak Mamkurt, Mamesan, Mamesal, Mamikal, Mamibal, Mamesal, Pirbali, Keloi, Şihabi, Malibasi, Nuriki, Hannari, Khilani, Kasani, Şeyh Mahmudi, Babami, Şekoyi, Herobi diye devam ediyor ve tam kırk kabileye ayrılıyorlar. Bugün bu kabilelerin hepsi zaten ayaktadır. Ve onlar da kendi aralarında zamanla kabile, malbat ve ailelere ayrılmışlardır ve geniş bir sahada Revadiler hala hayatlarını devam ettirmektedirler. Suriye'deki kısımları, hatta Filistin'deki kısım, birçok kısmı kendisinin Eyyubi ailesine mensup olduğunu biliyor. Fakat diğerleri ilmi derecede ellerinde herhangi bir şecere bulunmadığı için bilemiyorlar. Ancak araştırmacıların çalışarak ortaya çıkarmasıyla kendilerinin Revadi aşiretine mensup olduğunu biliyorlar. Sevgili seyirciler, böylece Revadi aşiretini de sizlere tanışmış, tanıtmış olduktan sonra Selahaddin'in biraz da sultanlık yaptığı dönemde ana fikirlerini ve hayatının felsefi bölümünü sizlere izah etmeye çalışacağım. Tabii ben bu programlarımda genellikle, genellikle insanları nesli açıdan incelemeye çalışıyorum. Çünkü e, nesli aslı haricinde tarihi açıdan geniş bir şekilde izah etmeye kalkışırsam hem programın e, saatine sığmaz hem de programın ana hedefinden saptırmış oluruz. Çünkü biz kısaca şarkın yıldızlarını, meşhurlarını sizlere tanıtmaya çalışacağız.
Selahaddin ömrü boyunca vezir olduktan sonra, ki kerhen vezir olmuştur, yani istemeyerek başbakanlığa getirilmiştir. Üç ana hedefi göz önünde bulundurmuştur. Bu üç ana hedefi gerçekleştirmek için yaşadığı müddetçe bütün mücadelesini bu yöne aktarmıştır. Birinci hedefi İslam birliğidir. Zira gerek Selahaddin döneminde, gerek Selahaddin'den önce ve gerek sonra, gerek Abbasilerin vali olarak atadığı veya Selçukilerin vali olarak atadığı herhangi bir kasabaya, herhangi bir ile atadıkları bir insan gidiyor orada bir yıl sonra, iki yıl sonra isyan ediyor ve kendisini devlet ilan ediyor. Efendim Buveyhiler gibi, Resuliler gibi, işte Fatimiler gibi böyle bunu yüzlercesine çıkarabiliriz. O dönem İslam aleminde kim bir yere vali oluyorsa ikinci gün bağımsızlığını ilan ediyor. Ben devlet oldum, ben bundan sonra kimseyi dinlemiyorum diyor. Ve böylece ismen Abbasi halifeliği hakim olduğu halde cismen herkes bir devlet, herkes bir komutan, herkes kafasına göre hal ve hareketlerde bulunuyor. Ve İslam ümmeti o zaman en büyük zararı görüyor. Ben size bir misal vereceğim bu konuda. Moğolların bölgeyi istilası sırasında bugün Diyarbakır'a bağlı olan Silvan, o zamanki ismiyle Meyafarik'in kenti muhasara altına alınıyor. Tabi kale komutanı Moğollara karşı çıkamayacağı için kale kapılarını kapatıyor ve kendisini muhafaza için askerlerini kalenin burçlarına yerleştiriyor, mücadele ediyor. Fakat bu muhasara, Moğol muhasarası tam altı ay sürüyor. İçeri yemek girmiyor, buğday girmiyor, arpa girmiyor. Herhangi bir yiyecek maddesinin girmesi yasak. Çıkış yasak. Altı ay içinde, kale içinde yüzlerce insan hayatını kaybediyor. Yiyecek bitiyor. Ve insanlar öyle bir hale geliyor ki tarihçiler yemin ederek insanları yemeye başladılar diyor. Fakat civar, Silvan'ın civarında Hasankeyf'te bir İslam beyliği var.
Ruha bölgesinde, Urfa bölgesinde bir İslam beyliği var. Musul bölgesinde bir İslam beyliği var. Halep bölgesinde bir İslam beyliği var. Şam'da bir İslam beyliği var. Mısır'da ayrı İslam beyliği var. Ürdün'de ayrı İslam beyliği. Yüzlerce adam, yüzlerce beyefendi bir vilayetin, bir kazanın başına geçmiş, bağımsızlığını ilan etmiş. Herkes Silvan'da olan olayları duyuyor, imdatlarını duyuyor. Allah için gelin bize yardım edin, Moğollar bizi mahvetti, imdatlarını duydukları halde tek bir kişi aman bana değmeyen yılan bin yaşasın deyip bu insanları o halde bırakıyorlar. Ta ki Moğollar tamamını kılıçtan geçirene kadar. Hele en yakınlarında bulunan Eyyubi meliklerinden El-Halil, Hasankeyf'te olmasına rağmen yanı başında iki asker gönderip bu olaya müdahale etmiyor. Ama dostlar daha sonra Moğollar onu da basarak kendi ailesinin önünde ayaklarından asmak suretiyle ve kılıçlarla parçalamak suretiyle onu öldürüyorlar. İşte Selahaddin İslam ümmetinin bu şekilde, İslam milletinin, Müslüman toplumun bu şekilde paramparça hale gelmesini içine sindiremiyor. Gerek Şehit İmadeddin Zengi döneminde, gerekse daha sonra Mahmud Nurettin Zengi döneminde bütün ulemanın mücadelesi İslam birliği kurmak ve Selahaddin de aynı hedef ve gaye için mücadele edip çalışıyor. Beceremiyor tabi ama iyi merhalelerden geçip birçok beyliği bir araya getirerek en azından o dönem azmış Müslümanlar üzerine habire hücum ederek İslam'ı ortadan kaldırmaya çalışan Hasni zihniyetini Selahaddin durduruyor. Değerli seyirciler, Selahaddin'in ikinci hedefi ise bid'atleri ortadan kaldırmak. Tabi zamanımız kısıtlıdır. Bunları tek tek size anlatmak isterim. Fakat zaman kısıtlılığından dolayı programımıza son vereceğiz. Yüce Rabbim bizi Selahaddin gibi komutanların bereketinden mahrum etmesin ve her dönem İslam'a ve Müslümanlara hükmeden insanları da birer Selahaddin yapsın.
Bugün de programımızın sonuna geldik. Bir sonraki hafta inşallah yine şarkın yıldızlarından bu bölgenin meşhur alimi, iki kanatlı diye tabir edilen Mevlana Halid Zülcenaheyn'in hayatından sizlere bahsedeceğim. Bir sonraki hafta buluşmak üzere sevgi ve saygıyla kalın değerli Kanal Urfa seyircileri. Hoşça kalın.